Şimdi şöyle trafikte yanlaya yanlaya 360 bir 360'a gelir mi? Gelir gibi be. Ha, gelir mi? Hadi bakayım. Ah, yapamadım. Neyse oldu. Yamuk oldu ama olsun. <laughs> Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir Assetto Corsa videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde bugün eski bir serimiz olan Assetto Corsa'da trafik moduyla GTA 5 haritasında neydi? Hasar moduyla karşınızda beyler, nasıl? Umarım keyiften iyidir. Dostlarım aslında bu seriler hep BMW sürüyordum ben. Fakat bu sefer değişiklik olsun. BMC'de çok fazla Supra isteği var. Ama BMC'de Supra yok. Dedim ki o zaman Assetto Corsa'da Supra var. Ne yapalım? Assetto Corsa'da BMC hasar grafikleriyle Supra'yı sürüyorum dedim. Değişik bir içerik olsun dedim. Böyle ortaya karmanladım. Böyle bir değişik değişik bir şeyler koyduk ve ortaya böyle bir şey yaptık. Akıcımın yardımlarıyla tabii ki. Aki biliyorsunuz ki olmazsan olmaz. Neyse Akıcım hoş geldin sen de kardeşim. Aki yan taraftan bizi izliyor. Aki hoş buldun değil mi?
Buldum.
Niye sessizsin kardeşim? <laughs> Neyse.
Mikrofon kapalıydı ya.
Ha, şimdi dostlar şöyle bir şey yapacağız. İlk olarak biraz şehrin içinde gazlayayım diyorum. Ufaktan bir yanlayayım. Sonra şehrin hani bir otoban vardı ya. Orası güncellenmiş. Biraz daha uzun olmuş. Oraya gideriz. Orada da gazlarız, yanlarız. Bir şeyler yaparız. Hadi bakalım. İstop ettik lan. <laughs> Vay arkadaş. Şimdi bu arabanın iç ekranı benlik değil aga. Niye mi söyleyeyim? Sağdan direksiyon ben süremiyorum ama sizin için sırf sağdan da biraz süreceğim tabii ki. El freni Aygün olmazsa olmaz. El freni ile Assetto Corsa olmazsa olmaz. Ne dedim lan ben? Çaktırmayın, ben de anlamadım. Bu oyunu dışarı süreceğiz bu yüzden. Aşağı inelim. Burada biraz yavaş ineceğiz. Arabamız yere yakın. Ne olur ne olmasın. <laughs> Şöyle şehrin içine hafiften yanlaya yanlaya şöyle bir sağa. Kamyonun arkasını sıfır girerek. <laughs> Bu işe biz yeni başlamadık. Tamam. O kadar güzel yapmasak da Allah az kaldı vuruyorduk. İlk dakikadan hasar almayalım. Şöyle. Eskiden çok drift attığımız oldu. Bir aralar bayağı Assetto Corsa drift atmaya çalışıyordum. Bayağı bıraktım. Aa, buraya niye girdik ya? Lan ben şehrin otobanına doğru gidecektim. Neyse buradan çıkar mıyız? Çıkarız herhalde be. Biraz sola yapsak. Şöyle bir gaz otursak. Lan bizim turbo %100 değil mi? Yok değilmiş. %100 alalım. Şöyle yavaştan. Hasar modunu göstereceğim şimdi size bir yere çarparsam. Şuradan sağa girersek. Gir lan, gir gir gir. Of, <laughs> sıfır geçti buraya. Şu otoban nereden çıkardı onu düşünüyorum. Otoban aslında en başa gideyim ben. O şeyden başlayıp gelelim değil mi? Öyle yapalım dur. Buradan değil de. Buradan bir yerden soldan yukarı çıkmamız lazım. Bu yolun çünkü devamı fazla uzun değil. Daha yapmamış adam. Yavaş yavaş yapıyor bu harita. Bu harita güncellenmiş. Güncellenmiş. <laughs> Biz en son oynadığımızda konuşamıyorum bugün aga. 0.4 versiyondaydı. Bugün şey versiyonunda 1.0 versiyonda oynuyoruz. Bayağı büyümüş yani harita. Ama biz buradan bir yerden sola dönmemiz lazım. Ben şuradan şöyle 3'ten 2'ye çekerekten yanlayarak girmezsek olmaz tabii ki yani. Olmaz olmaz. <laughs> Oha!
Abi taramalı tüfek gibi sardı be. Duyuyor musun? Çatışma çıktı. Komşulara haber verin, camları kapatsın hadi bakayım. <laughs> Ferhat Aydın şehre girdi. Şehre giriş yapıldı. <laughs> Vay arkadaş. Erken yaptık. Of, ilk dakikadan evet. İlk hasarımızı aldık ama fazla bir şey yok ya. Ya ne var, alt üstü biraz ön tampon. Yok yok. Bundan bir şey olmaz. Bu bir şey değil, bu çizik ya. Böyle şeyleri umursamamak lazım. Şu en başa gideceğim. Pardon Volvo. Volvo'ya bir şey olmuyor tabi. O yüzden vurabiliriz. En baştaki otobana başlayalım. Oradan buraya doğru gelelim. Orası biraz böyle şey çünkü. Hani hem makas atmaya uygun, hem arabamız drifte de uygun. İkisi bir arada olunca tadı damağından yenmez gibime geliyor. O yüzden gidelim. Assetto Corsa BeamNG oynamak. <laughs> Ama GTA 5 haritasında. Oha! 3 oyun bir arada. GTA 5 haritasında, Assetto Corsa'da BeamNG hasarlarıyla oynamak. Evet bir dakika. Burada yol yok. Ulan bu yol nereye gitti? Haydi. Bu yolda. Ulan bu yol var diye hatırlıyorum. Neyse şuradan soldan kaçalım biz. Buradan da sola. Ver yana. Evet FPS. FPS <laughs> 80'lere düştü. Ne 80? 30'lara düştü, 30'lara. Kaç Fero, burası sıkıntılı. O tabanı kaybettim ya. O tabanı bulamıyorum abi. Abi nasıl gireceğiz ya o tabana? Ulan bir de ters şeritte gidiyor şimdi. Bir polis emmi falan gelse yandık. Of of of. Sakin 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 sakin. Buradan şöyle ver yana. Aşağıdaki yola gitmeye çalışıyorum. Şurada bir yol vardı ya. Gidemiyorum ya. Ulan. <laughs> Ya araba var ya. Araba efsane yapıyor. Yani sarıyor gidiyor. Uzun süredir oynamayınca tabi biraz drift'i unutmuş olabiliyoruz tabi. Arasından geçerim. Şuna da şöyle bir artistlik yaparım. Her viraja bir yan borcumuz olsun lafını söylüyoruz ama hiçbir virajda yanlayamıyoruz. <laughs> Olur öyle şey. Şimdi buradan sağdan girip aç. Heh, buldum otobana giriş, tamam. BMW kardeş yürü yürü, bekleme yapma hadi. Gel <laughs> hesabına girelim. Ah spin attık. Gel. Gel yere. Hı, otobanı bulduk en son. Aman. Burada şimdi artık drift yapabiliriz yani. Sabahtan beri burayı için bekledim. Yapmışken en iyisini yapayım dedi. Niye trafikte araba yok? Oğlum burada niye araba yok? Dur şimdi. Buradan ben trafiğimi biraz daha arttırayım ya. Trafik bana şunu. Oha! Bir anda bu kadar da beklemiyordum ama olsun. Şimdi şöyle trafikte yanlaya yanlaya. 360.
Bir 360'a gelir mi? Gelir gibi be. Ha, gelir mi? Hadi bakayım. Ah yapamadım. Neyse oldu. Yamuk oldu ama olsun. <laughs> Vay arkadaş. Bizde de bir 360 bu şey var ya sevdası. Geçen gün Aki BMC'de yapmıştı ya. Ben dedim ki Assetto Corsa yapacağım onu. Ulan bunu yapmak için kaç gündür uğraşıyorum ben. <laughs> Aha girdik mi kaybolduk. Düşme. O az kadar aşağı gidiyorduk. Oy. İyi bak. Of arka tampon da gitti. İyi fazla hasar almıyoruz ya bu sefer. Geçen BMW, geçen dedim 4 ay olmuş aga. 4 ay önce BMW ile oynarken ne kadar hasar almıştım ya. Buradan bir yanlar mı? Bir komple virajı yanlayarak gidesim var. Makasa da girerim. Volvo'ya da vururum. Volvo'ya takla bile attırırım. Oha! Adam utangaç utanmasından yerin dibine girdi abi. <laughs> Ver 360'ı. Bu nasıl 360 lan? İyi bak dur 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 yeter. Lan az kaldı. <laughs> Uçuyorduk be. Olmadı ya istediğim gibi tam gidemedim. Ben daha iyi gidebilirim yani bunu size söyleyeyim. Şimdi daha iyisini yapacağım. Dönüş yolunda. Acebili bize verin. Uzun süre girmeyince öyle oluyor tabii ya. Şimdi kaç aydır girmemişiz bu yollara. Assetto'ya girmemişiz hatta. Sadece makasa giriyoruz öyle arada bir akiyle. Hatta bu videodan sonra ki eğer yatmazsa ki yatar. Bir Assetto gider belki. Bir makas yapılır. Şimdi bu Instagram'a veya Reels'e, Instagram Reels'e veya Shorts'a falan TikTok'a attığım videoları görüyorsunuz değil mi? Onların çoğunu biz bundan 2-3 ay önce bir kere akile girdik. O zamanlar çektim öyle kaldı. Dedim ki yavaş yavaş paylaşayım. Onlara da bir destek yapıştırın yani. <laughs> Bu ne lan, trafiğe bak. Bu kadar trafik niye var? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika dön geri. Aa, niye kasıyorsun be? Dur kasma yeter. Çok kastı ya. Çok kasıyorsun bu aralar. Dur ulan FPS'e bak 30-35'lere düştü. Bu ne kalabalık. Ya bu şey trafik sanki bir anda yok oluyor. Bak şu an gene yok oldu. Bunu şuraya açıp resetlemek gerekiyor ki gelsin. Aslında hep kas orada resetleyebiliriz. Zaten Facecam'in arkasına kalıyor o menü. Aga be. Oha adam yerin dibine girmedi. Tüh. Oradan girdiğim de çok güzel oldu var. Üf.
Ver 360'ı. Yapıyoruz biz de bir şeyler ya. Lan gitme oraya. Bilerek olmasa da yaptık bir şeyler yani. 360 manyağı yaptım ya. <laughs> 360 atmayı seviyorum. Öğrendiğim günden beri yapıyorum doğrusu. Bak şimdi. Trafikte. Eyvah vurduk. Of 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 of. Aki. Araba gitti la. Öldü la araba. Abo. Kötü vurdum bu sefer. Vay arkadaş. Dur. Devam ki. <laughs> Çizildi ya, çizildi. Arka cam da değişecek tabii artık. Ulan bir güzel 360 yapalım mı? 2-3 arabanın arkasında ki. Bunu en başa koyayım. Ya frene basma be Audi. Audi frene basmasa 10 numara gidiyordum var ya. Tam böyle bir Instagram Reels'lik video gelecekti ama Audi köftesi frene bastı. Bir dakika lan, şeyi kapattım. Durun geliyorum. Eyvah eyvah, hem de nasıl eyvah. Dur. Açtık açtık, kolaymış ya. Yanlışlıkla benim şu an kamera arkasında kalan bir tane, bak şurada göstereyim. Orada bir tane şey var. Restart butonu var. Tamam, bu restart'a bastığımızda trafik resetliyor. Yoksa belli bir süre sonra trafik belli bir yerde kaza yapıyor. Orada kalıyor. O yüzden arada bir resetlemek gerek. Hadi. Ya vurma işte dayıcım ya. Of. Elimizin ayarı kaçtı ya. Selamünaleyküm dayı. Devam et. Aslan devam et, sen alanda duruyor. <laughs> Asıl bunu tofaş. Abi biz bunu niye tofaş yapmıyorum ben ya? Ulan tofaş isteyen tofaşla şehrin içinde bir... Ama tofaşla böyle işte hasar alma yok. Hasar alsa tofaşla yapacağım ya. <laughs> Asıl güzel de gidiyor ha. Biraz da şehirde gaz yak neyse. Bu sefer bu kadar gazlamız yeter. Arabayla pert olmadı. Hatta BMW'de sürekli motor arızası falan veriyordu. Bunda vermedi. İyi iyi. Adamlar yok oluyor. Neden yok oluyor? Eyvah. Bu ne? Lan. Düşer miyiz? Düşersek ölür müyüz? Bir daha sola geçeceğim be abi. Allah geçtik. Ay denize bulunduk. Dur. Back to pit. Araba yenilemiş olduk. Olur öyle şeyler, olur olur. Buradan yenileyelim. Yavaşça çıkalım. Biraz da şehrin içinde yanlayalım. Şehrin asi ve çılgın çocukları olalım. Dur lan dur. Ver yanı.
La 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 la. İyi arada Allah gene vurduk ya. Ufak bir sürtme yaşandı. Bu Supra ile yanlamak çok kolay ya Assetto Corsa'da. Harbiden yanlayacaksın ya 350Z ya da Supra. Çünkü bu arabada hem motor gücü olarak yüksek bir de turbolu var ya. Hani boğulmuyor motor. Kendi kendine o ne lan? Lan! Oha! Oha! Ne oldu oğlum? Motor patladı. Motor patladığı için arabanın tamponu yerinden çıktı. Nasıl oldu lan o? Vay arkadaş, ben böyle bir şey görmemişim. <laughs> Motor patladı oğlum Assetto Corsa'da. Vay arkadaş. Bir daha başlayacağız. O sayılmaz. İçten sürmeyeceğim hep. Araba sağdan direkt, soldan direksiyon olsaydı sürerdim de. Sağdan direksiyon Assetto Corsa'da ben sevmiyorum. Şöyle şu trafiği bir yenileyim. O nasıl oldu bilmiyorum ama. Buradan sağ solu kes. Oğlum önüme atlamayın be. Yapma. Eyvah vuruyorduk az kaldı. İyi. Oo, sıfır geçtim. Nedense elimin ayarı kaydı ya abi. Ne oluyor lan, araba böyle bir gitti geldi. <laughs> Ölecekti ya araba. Buradan sağdan kaçar mı? Kaçamadık ama olsun. Şimdi buradan. Assetto Corsa'da bir planımız vardı. Dedim ki ben bir tane araba koyayım kendime, bir tofaş koyayım. Size de böyle bir 20 tane de polis arabası koyayım. Gelmek isteyen indirsin modları gelelim dedim. Yapacaktık öyle bir şey de plan. Yani baktım istenen desteği görmeyince bıraktım, vazgeçtim ya. Yoksa öyle bir planım vardı benim aga. Bir önceki videoda söylemiştim. Ama gerekli destek görmedi. Hani istenmedi. Yorumlarda toplasa 3-4 kişi yazdı sadece. O kadar büyük bir plan yapacağız. 3-4 kişi isterse olmaz. Oğlum gir oraya. Hadi. Sağ sağ sağ. Tamam o kadar değil. Oo! Sol. Sol. Ah Mikra be. Ah aga be Mikra. Of be Mikra. Köfte Mikra. Şimdi gireceğiz. Hadi devam et. Dur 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 sakin. Hadi BMW devam et, yavaşlama ya. Çok yavaş bu yapay zeka. Burada bir debriyaj tokatlanır. Oh giremedim. Bu benden kaynaklıydı. Ama he he kesin senden kaynaklıdır Ferhat abi he he.
<laughs> Aynen abi. Kesin zaten girebilecekti de Mikra'nın suçu vardı. <laughs> Galiba Mikra yolunda gidiyor. Sen orada zibidilik yapıyorsun. Mikra'ya çarpıyorsun. <laughs> Bakayım motor ne durumda? <laughs> Hiç ısınmamış. Bak sırf Volvo'yu vurmayayım diye durdum. Yoksa biliyorsunuz yani. Her türlü bağlardım orayı. Yok kaydı kaydı ya. Şu an tam. Pardon. Volvo'yu bir koymuşum abi. Adam yerin dibine girdi. Lan direksiyon yerinden çıktı. Niye yerinden çıktı bu? Vidası gevşemiş. Kendi kendine de vidası gevşemesin kardeş. Restart bakayım bir. Trafik beğenisi. Ya ben bu üst şeyi niye açık unuttum? <laughs> Sabahtan beri üstte o şey vardı ya. Oha. Oha ya. Ya. Plastik şey olması gereken yerde demir koymuşlar. Araba ne hale geldi ya. Niye burada FPS bu kadar düşüyor ya? Aha, onu da vurduk. Aha buna da vurduk. <laughs> 10 numara vuruyoruz ya. Biraz da buradan gidelim. Bak bu tünelde benim çok büyük anılarım var. Burada çok mu az mı şey yaptı bak burada. GTA 5 zamanında burada çok fazla toplantı yapıyorduk biz. Bir grup vardı, onunla oynardık. <laughs> Modifiye toplantısı. Eyvah eyvah eyvah, öldük mü? Ölmedik. Ama yaşıyor da sayılmaz. Girer mi sağa? Giremedik. Sola da giremedik. Araba çok zıplıyor. Kaldırımlarda sorun var. Kaldırımlar çok zıplatıyor ya. Kaldırımlar zıplatması iyiydi. 360 diyeceğim. Ah yaptım lan. Ama yapamayacaktım yani. Hani araba kendi yaptı bu sefer, ben bilerek yapmadım. Kasıtlı olarak yapılmamış bir harekettir. Böyle de dürüstsüz. Hadi bakayım. Tribünlere oynayalım biraz. Buradan mesela sağa gireceğim. El freni çekerim aga. İyice yavaşlarım. Sonra direksiyon kırarım. Motor istop edecekmiş gibi olur. Sonra giremezsin. Ezilirsin. Allah dersin, geliyor BMW. O nasıl bir frenleme be. Lan yürüyün hadi yürüyün. Şunu bir resetleyeyim de trafik biraz hızlansın.
Lan bir şov yapayım dedim, yapamadım lan. Dur şurada bir döneceğim komple. Şeyde döneceğim, sıfır döneceğim. Vay arkadaş hiç yol verme ama incilerin dökülü. Yok abi dur, vites biraz böyle deneyeyim. Hatta arabayı bir kere ineyim gelelim burada sıfır döneyim. Sonra da bitirelim ya. Elimizin ayarı kaçtı abi. Uzun süre oynamayınca bir anda oynayınca tabii biraz zor oluyor abi. Yani en son ne zaman girmişim kim bilir. Bir de BeamNG ile bura arasında biraz şey sürüş dinamik olarak gerçekten fark var ya direksiyon. Bu çok zıplıyor abi. Hani BeamNG'de mesela kaldırıma çıktığında falan yol tutuyor araba gene. Yani olduğu gibi gerçek olması gerekiyor. Bunda zıplıyorsun. Araba bir zıplıyor ondan sonra tutabilen aşık olsun. Şurada bir sıfır çizelim. Geniş alayım iyice. Hah lastik yak. Git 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 kamyon git git git. Lan gidin lan. Oho. Sıfır girdim. Çıkacağım şimdi buradan. Göbekten çıkacağım, şuradan düz gideceğim. Ah be vurduk. Şu virajı girecektim bak. Buradan gidiyorsun aga tamam. Buradan şöyle bir Efe çekiyorsun. Yani helal olsun dayı o kadar yol var gelip önümde durdun yani, helal olsun sana. Koca yolda. O ne lan? Oha. Oha. Arabanın las. Oo ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Ha piti attı. Ne oldu be? Abi oyun diyor ki yeterse bu kadar kaza yaptın bitir video diyor. Ben de oyunu dinlerim. Bu saatten sonra oyunu dinlemeyeceğiz de kimi dinleyeceğiz değil mi dostlar? Yani o kadar. Evet dostlar bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız, Assetto'dan gelmesi istiyorsanız like atarak bunu belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda hangi aracı çekeyim Assetto Corsa'da onu da bir yazarsanız sevinirim. Tek bu harita değil. Eğer isterseniz böyle dağ yollarına falan gezinti de yapabiliriz. Aki ile falan gelmek isterse. Aki Emrecan artık birkaç kişi böyle toplarım. Yaparız bir şeyler eğer isterseniz. Assetto Corsa ile oynamak istiyorum açıkçası. Kanalda değişiklik olsun diye bunu da size bağlıyorum. Eğer isterseniz yaparım. Hadi bakayım görüşürüz. Allah'a emanet bu kadar. Bay bay.